Evet, bugün ne oynuyoruz?
Örümcek oynuyoruz.
Örümcek.
Arkadaşlar oyunu tanıtalım. Oyun şöyle bir şey. Şurada A var. Şurada yanıltıcı kapsül var. Şurada UFO var. Yani o bizi koruyan bir şey. Örümcek şimdi ona mega deyip vurursa o kapsül kırılır.
Evet.
Bu da yanıltıcı kapsül. Bunun üstüne çıkacaksınız. Kapsülün bir tanesini kırdı mesela arkadaşlar. Şimdi bir kere bastınız. Bacağı gitti.
Ben 5 kere basacağım.
Bir kere bastınız. Bacağı kırıldı.
Yine ben 5 kere basacağım.
Full basarsanız arkadaşlar öldü. O
Evet.
Ben 5 kere basacağım.
belini kemikleri kırıldı.
Bir şey diyeceğim, ben 5 kere basacağım.
Tamam arkadaşlar.
Mete, ben 5 kere basacağım ama buraya.
Tamam, istediğin kadar.
O zaman tamam.
O zaman Hadi 3, 2, 1.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5.
Kaçın. Hadi kaçın.
Ta, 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 ta.
Bekle önce insin.
Bir de şeyin üç yanı var.
Bu arada karakter seçmiyorsun.
Sonra kurt baba oynaş, tamam mı?
Ne?
Olur.
Kurt babası.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada karakter seçmek yok.
Ha, dur kaçsın önce.
Başladı.
Oyun başladı.
Başladı.
Örümcek. Örümcek.
Ezgi bağcını bağla. Oyun durdu.
Bas.
Oyun durdu.
Ne Arda?
1, 2, 3, 4, 5.
Abla, abla bu top çok küçük.
Oyun durdu. Oyun durdu. Oyun durdu. Beş kere bastınız mı? Ben gelmeden önce
Bastım, bastım, bastım. Aa!
1, 2, 3, 4, 5, 6. Arda ben de senin peşin.
Gel. Bırak onu.
Arkadaşlar bastı.
Hey, bizimle oynamak ister miydiniz?
Ben bir tur atıp oynayacağım.
Tamam gel. Bırak onu. Bırak onu.
Tutturma.
Bırak beni.
Tutturma, zaten ölmüş durumdasın Arda abi. <laughs> A'ya gideceğiz şimdi. A'ya gideceğiz.
Hayır.
Orada ikimiz de 5 kere bastık yine. Oğlum ben
9.
Kaçtım. Niye ya?
Babam söyledi.
Bu saatte mi ya? Benim babam gece 1'e kadar izin veriyor.
Kaça kadar?
1'e kadar sadece.
Niye?
Çocukları mutlu edeceksem izin veriyor.
Bu benim.
Hadi.
Bütün çocuklar gidene kadar kalmama izin veriyor. Bir şey oynamak istiyor mu? Başka bir şey istiyor mu? Var mı bir isteğin? Emin misin?
Arda abi.
Görüşmek üzere, teşekkürler.
Gidiyor musun?
Sen de. Hayır, ben kalıyorum ya.
Tamam. Görüşürüz Arda abi.
Mete gidiyor.
Hadi Kurt Baba.
Kaç saat parkta kalıyorsunuz?
Gece 1'e kadar.
Evet. Hadi Kurt Baba oynayalım.
Bu turdan sonra bir iki kere daha kovalasın öyle.
Tamam.
Hadi.
Asrıyıl olayım mı? Esriyıl.
Gece 1'e kadar kaçalım.
Sen.
Gel oynayacaksan.
Ben bastım.
Gel.
Ben park edeyim geldim.
Evet.
Tamam, iyi park et.
Bu arada istiyorum. Forma turuncu.
Ben 5 kere bastım.
Ben de.
Ben de.
Ben de.
5 kere bastık biz.
Ha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Ne oynuyorsunuz?
Gel ben örümcek olayım, gel bak gel.
100 kere bak.
Örümcek anlatayım mı?
Örümcek. Korkma, bizde koronavirüs yok.
Bak şöyle. Bir tane örümcek.
Yok, benim toza karşı alerjim var.
Ha, özür dilerim, tamam.
Ben böyle toz aldığımda.
Bir dakika, oylama yapalım. Kim örümcek, kim başka bir şey istiyor? Ya seni çok seviyorum.
Bence istediğimiz
Ben de.
Hepinizi de.
karakter olalım.
Şey benim toza karşı alerjim var.
Bir dakika. Kim örümcek, kim başka bir şey istiyor?
Şey toz çektiğimde nefes alamıyorum o yüzden.
Bence önce kim? Ha?
Kim örümcek, kim başka bir şey istiyor?
Murder Mystery oynayalım.
Among Us.
Hayır, Kurt Baba oynayalım. Kurt Baba.
O ne?
Ya bir tane kurt baba oluyor. Kapıyı çalıyor.
Yumurtaları kovalıyor.
Evet. Hayır bir şey.
İster misiniz?
İster miyiz?
Tamam ama anlatın.
Tamam, ben anlatırım. Gelin.
Öğretmenim anlat.
Esriyıl olabilir miyim?
Geçici öğretmensin hadi. Gel oynayacaksan geç.
Öğretmenim.
Ne oynuyor?
Kurt baba.
Esriyıl olabilir miyim?
Ben normal insanım.
Bekle anlatayım.
Bir tane kurt baba.
Sen geç oraya, Ezgi sen anlatacak.
Normal insan.
Bir tane kurt baba oluyor.
Esriyıl.
Tamam. Sonra yumurtalar oluyor. Kurt anne yumurta şey söylüyor. Yumurtaları sonra kurt baba kapıyı çalıyor.
Oynayacaksan gel İrem.
Ne istiyorsun kurt baba diyoruz.
Yumurta istiyor.
Ondan sonra yumurta istiyor diyoruz. Diyor. Sonra da şey oluyor. Hangi renk istiyorsun diyorsunuz. O mesela sarı mı? Sarı, o kurt anne sarı mı? Birinize sarı söyledi. Hemen kaçıyorsunuz.
O rengi söyledi mi kaçıyorsun, tamam mı?
Evet, kaçıyorsunuz. Kurt annenin eline çak yaptığınız mı kurtuluyorsunuz.
Yakalarsam kahvaltıda yemek alırsın, bu kadar.
Evet. Evet.
Tamam.
Anlamadım. Bekle sarı
Ya bak, rengi bildi mi kaçıyorsun, tamam mı?
Ha?
Rengi bildi mi kaçıyorsun.
Bu tarafa doğru bir tur atıyorsun. Anne mesela kurt anne bu yana çark yapıyorsun. Yersem sabah kahvaltısı da öğle yemeği alıyorsun, o kadar.
Evet.
Tamam, bu kadar.
Evet. Hadi.
Anladın mı? Kurt anne kim?
Kurt anne bu olsun.
Ben normal insanım ya.
O yumurta olsun.
Olsun.
O renkleri bilmiyorum.
Yumurta mı kaçıyor? Turuncuyum.
Sen ne olmak istiyorsun?
Ben turuncu.
Kurt anne olsana bir kere.
Turuncu renk.
Kurt anne.
Sen kurt anne ol.
Hayır, Ben yumurtayım.
Ben şey diyorum. Ben portakal.
Hayır, bu tür kurt anne, o renk söyle.
Ben kurt babayım ben.
Tamam, kurt baba ol, tamam.
Hayır, sen kurt baba ol. Turuncu.
Kurt babası.
Renk kim söyleyecek?
Ben söylerim.
Tamam söyle.
Turuncuyum ben, turuncu.
Ezgi'den al rengi.
Gel.
Ezgi o rengi söyle, sana söyleyeceğim.
Ben söyleyeceğim. Tamam, ben söyleyeyim.
Bana söyleme. Oynamak istiyor musun bizimle?
Gel,
Hey. Oynamak istiyor musun bizimle?
Evet, hazırız.
İster misin?
Hazırız. Hazırız.
Tek tek tek.
Ne oldu kurt baba?
Aa, yumurta almaya geldim 30 lira.
Hangi renk?
Sarı. Buraya gel.
Sarı, sarı, yeşil bu.
Yeşil.
O zaman kaç, kaç, kaçıyorsun. Kaç.
Gel buraya.
Bir yap.
Yedim.
Yedisin. Yedi.
Ben kurt anne değil miydim?
Hayır, ben Kurt anne.
Hayır.
Lan ben de kurt anne.
Kurt anne.
Diğer tur sensin. Sen midemdesin gel.
En baştan olalım.
Bekle, mavi.
Mavi. Ona söyledim, o kaç.
Kaç.
Kaç. Mavisin sen. Bravo.
Kurt anne.
Ben yeşil demiştim ama. Sen sarı dememiştin. Bana turuncu renk verdiler.
Turuncu.
Yeşil de güzel. Turuncu kaç.
Kurt anne.
Elime çakacağım. Elime çakacağım.
İran'a gider.
Tamam.
Kurt anne. Hadi eğlenceli değil mi? Gel. Devam mı?
Ben yumurtayım. Yumurta.
Tamam. Devam mı?
Dayan. Kurt anne. Yumurta.
Yumurta olmak istiyor mu?
Evet. Yumurta.
Yumurta.
Gel. Kurt baba mı olacaksın, kurt anne mi?
Baba.
Kurt baba mı?
Baba.
Gel o zaman.
Ya da normal insan.
Hayır, normal insan doldu. Yumurta mı olacaksın, kurt anne mi? Ay kurt baba mı, kurt anne mi?
Mesela portakal diyorum ben.
Aynı zaman anne olacaksın, renk söyleyeceğim. Renk mi söylemek istiyorsun?
Evet.
Gel o zaman.
Turuncu.
Tam sen söyleyeceksin, gel. Onlara söyleyeceksin, gel. Bak şimdi bunlar kulağın hepsi hangi bir renk söyle hadi. Ben duymayacağım. O rengi bana söyleme.
Yumurta.
Bak o rengi bana söylemeyeceksin, tamam mı?
Bana şey versene.
Hayır.
Anladınız değil mi? Çok eğlenceli.
Evet.
Sonra başka bir şey oynarız.
Hazırız. Ona da söyle.
Söyledi ona. Tek tek tek.
Ne istiyorsun kurt baba?
Vallahi yumurta almaya geldim kolye.
Hangi renk?
Yeşil.
Yeşil. Yeşil. Ben.
Hey, ben turuncuyum.
Var mı?
He?
Elsa.
He?
Elsa lol.
Mavi.
Mavi.
Mavi. Kaç. Bravo.
Ya.
Hadi. Ne istiyorsun?
Yumurta.
Hangi renk?
Kırmızı, pembe, yeşil.
Kırmızı.
Hey, ben turuncu.
Kırmızı.
Bekle. Ya.
Ondan sonra kırmızı alacağım ya.
Kurt baba, kurt baba, aç kaldım.
Ben ondan sonra kırmızı alacağım.
Bir yumurta kaldı.
Aç kaldım kurt baba.
Hangi renk?
Belki son yumurtayı yerim.
Hangi renk?
Ha. Turuncu.
Turuncu kaç?
Bir tane yumurta kaldı. Yemezsem aç kalacağım. Kaçmak zorundasın.
Kaç? Elime çarptım. Elime çarptım.
Bir tane yumurta kaldı.
Elime çarptım.